Spartacus'un hikayesi Trakya'nın dağlık bölgelerinde, Roma'nın sınırları dışında başlayan bir yaşamla başlar. Trakya, savaşçı kültürüyle bilinen bir bölgeydi ve Spartacus daha çocuk yaşta savaş sanatını öğrenmeye başladı. Babası da bir savaşçıydı ve Spartacus'a hayatta kalmanın ve onurunu korumanın önemini öğretti. Ancak Trakya kabileleri arasında süregelen savaşlar Spartacus'u genç yaşta çatışmaların içine çekti. Bu çatışmalar onun savaş alanında hızla deneyim kazanmasını sağladı. Spartacus yetenekli bir savaşçı olarak tanındı ancak kader onu başka bir yola sürükledi. Trakya'da Roma'ya karşı yapılan bir savaşta Spartacus ve adamları RomaLejyonları tarafından kuşatıldı. Roma'nın üstün teknolojisi ve disiplini karşısında Spartacus'un ordusu dağıldı ve Spartacus esir düştü. Roma, esir aldığı savaşçıları genellikle köle pazarlarına satar veya gladyatör okullarına gönderirdi. Spartacus da bu kaderi paylaşacaktı. Roma'ya esir olarak getirilen Spartacus, Kapua'daki ünlü gladyatör okuluna satıldı. Bu okulda Roma halkının eğlencesi için ölümüne savaşacak köleler eğitiliyordu. Spartacus, gladyatör olmanın ne anlama geldiğini hızla anladı. Roma'da bir gladyatör sadece bir eğlence aracıydı ve yaşamı arenadaki performansına bağlıydı. Ancak Spartacus bu kölelik durumunu kabullenmedi. İçinde bir özgürlük ateşi yanmaya başladı ve bu ateş onu tarihin en büyük isyanlarından birini başlatmaya yönlendirecekti. Gladyatör okulunda geçen zaman Spartacus'un liderlik özelliklerini daha da pekiştirdi. Diğer köleler arasında saygı kazandı ve stratejik zekası sayesinde gladyatör arkadaşlarının güvenini kazandı. Onun için gladyatörlük, Roma'nın baskısına karşı mücadele etmenin bir aracı olacaktı. Ancak bu mücadele onun ve arkadaşlarının hayatlarını riske atacak tehlikelerle doluydu. Spartacus'un içindeki özgürlük arayışı, Kapua'daki gladyatör okulunda yavaş yavaş bir isyana dönüşmeye başladı. Spartacus, Kapua'daki gladyatör okulunda Roma'nın acımasızlığına tanık olurken içindeki özgürlük arzusunu bastırmakta zorlanıyordu. Okulun yöneticisi Lentulus Batiatus köleleri acımasızca eğitiyordu. Gladyatörler Roma arenalarında ölümüne savaşmak üzere hazırlanıyordu. Ancak Spartacus sadece hayatta kalmak için savaşan bir köle olmaktan daha fazlasını istiyordu.
Onun amacı Roma'nın boyunduruğundan kurtulmak ve diğer köleleri de bu mücadelede yanında götürmekti. Bir gün Spartacus ve birkaç güvendiği arkadaşı kaçış planını uygulamaya karar verdi. Plan, okulun silah deposunu ele geçirmek ve kaçışı gerçekleştirmekti. Spartacus planı dikkatlice hazırladı ve arkadaşlarına liderlik etti. Ancak plan birçok risk içeriyordu. Roma askerleri ve okulun muhafızları bu tür bir isyana karşı her zaman tetikteydi. Ancak Spartacus'un kararlılığı diğer gladyatörlerin de ona katılmasını sağladı. Kaçış gecesi geldiğinde Spartacus ve adamları silah deposunu ele geçirerek muhafızları etkisiz hale getirdiler. Ancak bu sırada büyük bir çatışma yaşandı ve bazı gladyatörler hayatını kaybetti. Spartacus, kaçışın başarıyla sonuçlanması için tüm liderlik yeteneklerini kullanmak zorundaydı. Kaçış sırasında yaşanan bu çatışma, gladyatörlerin cesaretini ve birlikteliğini pekiştirdi. Spartacus, Roma'ya karşı isyanın ilk adımını atmıştı. Spartacus ve gladyatörler Kapua'dan kaçmayı başardılar ve İtalya'nın dağlık bölgelerine doğru yol aldılar. Ancak Roma'nın onları rahat bırakmayacağını biliyorlardı. RomaOrdusu kaçak gladyatörlerin peşine düşecekti. Bu bölümde Spartacus'un liderlik becerileri ve Roma'ya karşı verdiği ilk mücadelenin detayları anlatılırken, köleler arasındaki birlik ve dayanışma duygusu da ön plana çıkar.
Spartacus ve adamları Kapua'dan kaçtıktan sonra İtalya'nın dağlarına çekildiler. Burada Roma'nın egemenliğinden uzak yeni bir yaşam kurmayı planladılar. Ancak Spartacus sadece kendisi için değil, tüm köleler için özgürlüğü arzuluyordu. Bu nedenle köle ordusunu büyütmek ve Roma'ya karşı büyük bir isyan başlatmak amacıyla harekete geçti. Spartacus ve adamları İtalya'nın kırsal bölgelerinde ilerlerken Roma'nın baskısı altında yaşayan köleler ve yoksul halklar arasında destek toplamaya başladılar. Her geçen gün Spartacus'un ordusu büyüyordu. Ancak bu büyüme Roma'nın dikkatini çekti ve Roma Senatosu Spartacus'u durdurmak için yeni bir ordu hazırlamaya başladı. Spartacus, Roma'nın gücünü ve acımasızlığını bilse de özgürlük arayışından vazgeçmeyecekti. Bu bölümde Spartacus'un köleleri nasıl örgütlediği ve ordusunu nasıl büyüttüğü anlatılır. Ayrıca Roma'nın Spartacus'a karşı nasıl bir strateji geliştirdiği ve iki taraf arasındaki ilk ciddi karşılaşmaların detayları verilir. Spartacus'un stratejik dehası Roma ordusuna karşı elde ettiği zaferlerle ortaya çıkar. Ancak bu zaferler Roma'nın intikamını daha da acımasız hale getirecektir.
Spartacus, ordusunu büyütüp güçlendirdikten sonra Roma'ya karşı ilk büyük savaşını yapmaya karar verdi. Bu savaş, Roma ordusunun gücünü test etmek ve köle ordusunun ne kadar etkili olduğunu görmek için bir fırsat olacaktı. Spartacus, adamlarını dikkatlice hazırladı ve Roma'nın güçlü lejyonlarına karşı bir strateji geliştirdi. Bu savaş sadece Spartacus için değil, tüm köleler için bir özgürlük mücadelesi olacaktı. RomaOrdusu, Spartacus ve adamlarına karşı sert bir direniş gösterdi. Ancak Spartacus, dağlık arazinin avantajlarını kullanarak Roma ordusunu zor durumda bıraktı. Savaş her iki taraf için de zorlu geçti. Spartacus'un liderliği ve ordusunun disiplini bu savaşta en büyük avantajlarıydı. RomaOrdusu köle ordusunu hafife almıştı ve bu hataları onlara pahalıya mal olacaktı. Bu bölümde Spartacus'un Roma'ya karşı verdiği ilk büyük savaşın detayları anlatılır. Savaşın zorlukları, Spartacus'un liderlik yetenekleri ve köle ordusunun kahramanlıkları ön plana çıkar. Ayrıca bu savaşın sonucu Roma'nın Spartacus'a karşı olan tutumunu daha da sertleştirir ve Roma Senatosu Spartacus'u durdurmak için daha büyük bir ordu hazırlamaya karar verir.
Spartacus'un zaferleri köle ordusunu büyütüp güçlendirse de içeride anlaşmazlıklar baş göstermeye başladı. Farklı kökenlerden gelen köleler arasında kültürel ve stratejik farklılıklar liderlik sorunlarına yol açtı. Bazı liderler Roma'ya karşı savaşı bırakıp kaçmayı düşünmeye başladı. Spartacus, ordusundaki bu anlaşmazlıkları çözmek zorundaydı. İç huzursuzluk, köle ordusunun disiplinini ve başarısını tehdit ediyordu. Bu bölümde Spartacus'un iç anlaşmazlıklarla nasıl başa çıktığı ve ordusundaki birlik ve disiplini nasıl koruduğu anlatılır. Ayrıca Roma'nın Spartacus'a karşı hazırladığı yeni tehditler ve stratejiler de bu bölümde ön plana çıkar. Roma, Spartacus'u durdurmak için her yolu deneyecek ve köle ordusunu içeriden zayıflatmayı hedefleyecekti. Ancak Spartacus, Roma'nın bu oyunlarına karşı nasıl bir strateji geliştirecekti? Spartacus, Roma'ya karşı mücadelesinde dönüm noktasına ulaşmıştı. Roma'nın gönderdiği büyük ordulara karşı pek çok zafer kazanmış, ancak bu zaferler sadece Roma'nın öfkesini artırmıştı. Roma Senatosu, Spartacus'u durdurmak için daha deneyimli ve güçlü generalleri sahaya sürmeye karar verdi.
Bu generallerin başında Marcus Licinius Crassus vardı. Roma'nın en zengin adamlarından biri olan Crassus, Spartacus'u yenmek için büyük bir ordu ve sınırsız kaynaklar kullanacaktı. Crassus, Spartacus'u açık bir savaşa çekmek için çeşitli taktikler geliştirdi. Spartacus, ordusunu korumak ve daha fazla kayıp vermemek için geri çekilmeyi düşünse de Crassus'un tuzaklarını aşmak zorundaydı. Spartacus, Roma'nın güçlü ordularına karşı savaşmak zorunda kalacaktı. Ancak bu kez düşmanları daha hazırlıklı ve kararlıydı. Büyük çatışma, İtalya'nın güneyinde, Apennine dağlarının eteklerinde gerçekleşti. Crassus'un ordusu, disiplinli ve organize bir şekilde ilerliyordu. Spartacus, dağlık arazinin avantajlarını kullanarak Roma ordusunu parçalamaya çalıştı. Ancak Crassus'un zekası ve stratejik hamleleri Spartacus'u zor durumda bıraktı. Çatışma boyunca her iki taraf da büyük kayıplar verdi. Spartacus, ordusunu bir arada tutmak ve moralini yüksek tutmak için elinden geleni yaptı. Bu bölüm, Spartacus'un savaş yeteneklerinin ve liderlik becerilerinin sınırlarını zorladığı anları anlatır. Savaş, bir satranç oyunu gibi her iki tarafın da dikkatli hamlelerle ilerlediği bir mücadeleye dönüşür. Crassus, Spartacus'u köşeye sıkıştırmak için her türlü stratejiyi kullanırken, Spartacus ve adamları özgürlük için sonuna kadar direnirler. Büyük çatışmanın ardından Spartacus ve ordusu ağır kayıplar vermişti. Roma'nın baskısı altında köle ordusu yavaş yavaş dağılmaya başlamıştı. Bazı liderler artık savaşmanın bir anlamı kalmadığını düşünerek teslim olmayı veya kaçmayı öneriyordu. Spartacus, bu tür ihanetlerin ordunun bütünlüğünü tehdit ettiğini biliyordu. Ancak her geçen gün Spartacus'un yanında duran sadık savaşçıların sayısı azalmaktaydı. Spartacus, adamlarına son bir umut vermek için onları yeniden organize etmeye çalıştı. Birkaç küçük zafer kazanmaları ordunun moralini bir süreliğine yükseltse de, Roma'nın acımasız gücü karşısında bu zaferler yetersiz kalıyordu. Crassus, Spartacus'un kaçmasını engellemek için ordusunu dikkatlice yerleştiriyor ve Spartacus'u sıkıştırmak için hareket ediyordu. Bu süreçte Spartacus, ordusundaki ihanetlerle de başa çıkmak zorundaydı. Bu bölümde Spartacus'un ihanetlerle nasıl yüzleştiği ve ordusunu bir arada tutmak için verdiği mücadele anlatılır. Spartacus, liderlik yeteneklerini sonuna kadar kullanarak adamlarına güven vermeye çalışır. Ancak Roma'nın acımasız baskısı, Spartacus'un direncini zorlamaya devam eder.
Bu bölümde köle ordusunun içindeki çatışmalar ve Spartacus'un sadık yoldaşlarına olan güveni ön plana çıkar. Spartacus, Roma'ya karşı son büyük savaşını vermeye karar verir. Bu savaş, özgürlük için verilen mücadelenin son noktası olacaktır. Crassus, Spartacus'u tamamen yok etmek için ordusunu toparlamış ve hazırlıklarını tamamlamıştı. Spartacus, adamlarına son bir konuşma yaparak onları cesaretlendirdi. Onlara bu savaşın sadece bir zafer mücadelesi değil, tüm insanlık için bir özgürlük mücadelesi olduğunu hatırlattı. Savaş, Spartacus'un liderliğindeki köle ordusunun Roma'nın güçlü lejyonlarına karşı verdiği son direnişi anlatır. Spartacus, tüm taktiksel zekasını ve savaşçı ruhunu bu savaşta ortaya koyar. Roma ordusu, Spartacus'un ordusunu parçalamak için her türlü taktiği kullanırken, Spartacus ve adamları canla başla savaşırlar. Bu savaş iki taraf için de büyük bir trajediyle sonuçlanır. Roma, bu savaşta büyük kayıplar verir, ancak sonunda Spartacus ve adamlarını kuşatmayı başarır. Bu bölüm, savaşın şiddetini, Spartacus'un liderlik yeteneklerini ve ordusunun cesaretini anlatır. Ayrıca, Spartacus'un son anlarında nasıl bir direniş gösterdiği ve ordusuna nasıl ilham verdiği de detaylıca işlenir. Savaşın sonunda Spartacus'un ordusu yenilir ve Spartacus'un sonu yakındır. Ancak bu yenilgi Spartacus'un ruhunu ve özgürlük mücadelesini asla söndüremez. Spartacus, son savaşta Roma'ya karşı destansı bir direniş göstermişti, ancak sonunda Roma'nın gücü karşısında yenilmişti. Spartacus, Romalı askerler tarafından yakalandı ve Crassus'un emriyle idam edilecekti. Roma, Spartacus'un isyanını tamamen bastırmak ve diğer kölelere bir ders vermek için acımasız bir yol izleyecekti. Spartacus'un yakalanışı Roma halkı için büyük bir zafer olarak kutlanırken, köleler arasında bir trajedi olarak görülüyordu. Spartacus, idam edilmeden önce Romalı generallerle son bir yüzleşme yaşar. Bu yüzleşmede Spartacus'un özgürlük idealleri ve Roma'ya karşı olan nefreti açıkça ortaya çıkar. Spartacus, ölümünden önce bile Roma'nın kölelik düzenine karşı isyan etmeye devam eder. Onun cesareti ve direnişi Roma'nın kalbinde bile büyük bir etki yaratır. Spartacus'un ölümünden sonra onun mirası ve özgürlük mücadelesi yaşamaya devam etti. Roma, Spartacus'un isyanını bastırmış olsa da onun açtığı özgürlük mücadelesi ateşi sönmemişti. Spartacus, Roma'nın kalbinde bile korku ve saygı uyandırmıştı. Onun adı, köleler ve özgürlük arayanlar için bir sembol haline gelmişti.